Hazırım gerçekten.
Hazır mısın? Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet, Selim başladı parkura. Harika bir parkur. Yine harika bir gece. Selim çok hızlı. Parkurların dumanını attıracak. Şimdi geldik dengeye. Evet Selim dengede gidiyor. Harikasın Selim. Evet Selim. Biraz daha hızlanman gerekiyor. Evet Selim. Hadi Selim. Evet, Selim geçti. İp engeline geldi. İp engelinde, evet, bakın nasıl geçiyor Selim. Harikasın Selim. Evet Selim. Evet, çok hızlısın. Evet, tahtaya geldi Selim. Çok hızlı çıkıyor yine. Çok hızlı. Evet. Artık bu işleri öğrendi Selim. Evet Selim, yukarı çıkıyoruz. Evet Selim. Tırmanıyoruz. Şimdi aşağı ineceğiz. Evet Selim. Haydi Selim. Biraz daha hızlanmamız lazım. Evet Selim. Hadi iniyoruz Selim. Bekliyoruz. Hadi Selim. Hızlan biraz daha. Evet, Selim hızlandı. Evet, hızlandı. Rekor kıracak galiba Selim. Rekorlar mı geliyor? Evet, rekor geliyor. Çok hızlı Selim. Rekora doğru gidiyor. Evet. Hızlı geçiyor. Rüzgar gibi. Rüzgar gibi yine. Harikasın Selim. Rüzgar gibi geçtin. Evet Selim. Evet Selim. Yetişemiyorum sana Selim. Yetişemiyorum. Evet. Evet Selim. Harikasın. Oynuyor bir de, bakın, oynuyor oynuyor. Bir de oynuyor. Evet Selim. Harikasın Selim. Artık geliyor sona. Evet Selim. Evet Selim. Harikasın Selim. Müthiş Selim. İleri doğru gidiyor. Bakın şimdi hareketler yapacak Selim bize. Hareketler, hareketler, hareketler. Bakın hareketler devam ediyor. Harikasın Selim. Hareketlere bakın. Bakın muhteşem, muhteşem oynuyor Selim. Oynuyor, oynuyor, oynuyor. Yine birinci, yine birinci bitirdi. Bakın, bakın nasıl oynuyor. Harika Selim, harikasın. Harika, harika hareketler yapıyor Selim. Müthiş, müthiş, müthiş. Evet. Bay bay yapalım Selim'e. Bay bay Selim seyirciye. Yine başka bir parkurda görüşmek üzere. Bay bay.